Sizlerle rüya tabirlerinizi buluşturan Rüyanın Dili web sitesinde de okuyucularıyla buluşuyor. Açıklamalardan ve yorumlardan sayfamıza kolaylıkla ulaşın. Ayrıca kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Rüyada böğürtlen görmek değişimlere ve gelişmelere işaret eder. Rüya sahibinin radikal kararlar alacağına ve hayatını değiştireceğine işarettir. Sonrasında iyi insanlarla tanışacağına işaret eden rüya, nereye giderse gitsin huzur bulacağına delalet eder. Hatta göreceği yeni yerlerin kişiye ilham olacağını işarettir. Aynı zamanda şansının yaver gideceğine ve kısmetinin açılacağına, karşısına iyi bir insanın çıkacağına delalet eder. Bu insanla ciddi düşüneceğine ve onunla evlilik yoluna gireceğine de işarettir. Üstelik bu evliliğin temelinde huzurun ve mutluluğun olacağına dikkat çeker. Her anlamda hayırların ve güzelliklerin habercisidir. Rüyada böğürtlen toplamak. Rüyada böğürtlen toplamak hayatındaki değişimleri işaret eder. Rüya sahibinin hayırlı ve beklenmedik güzel olaylar yaşayacağını işarettir. Hatta ailesine huzurun hakim olacağına, insanların iyi geçineceğine ve güzel günlerin yaklaştığına delalet eder. Sonrasında iyi insanlarla beraber olacağına işaret eden rüya, fayda ve destek göreceğine işarettir. Rüyada böğürtlen yemek. Rüyada böğürtlen yemek, kendine dikkat edeceğine ve sağlıklı bir ömür süreceğine işaret eder. Rüya sahibinin büyük başarılar elde edeceğine ve rahatlayacağına işarettir. Üstelik konumunun yükseleceğine işaret eden rüya, keyfinin yerine geleceğine ve rahata ereceğine delalet eder. Günden güne artan güzelliklerin hayatını saracağına işarettir. Rüyada böğürtlen reçeli görmek. Rüyada böğürtlen reçeli görmek, insanlarla tanışacağına ve çevresini genişleteceğine işaret eder. Rüya sahibinin iyi ve güzel insanlarla tanışacağına işarettir. Üstelik bu insanlardan fayda göreceğine işaret eden rüya, birisiyle gönül ilişkisi yaşayacağına delalet eder. Hatta bu ilişkinin evliliğe kadar giden hayırlı bir yol olacağını işarettir. Rüyada böğürtlen ağacı görmek. Böğürtlen ağacı rüyası, hayatının güzelleşeceğine ve iyileşeceğine işaret eder. Rüya sahibinin hayırlı ve güzel olaylar yaşayacağını işaret eden rüya, keyfinin yerine geleceğine ve mutlu olacağına delalettir. Hatta yapacağı yeni işlerin kişiye mutluluk getireceğine de işaret eder.